Herkese merhaba. Instagram adresimi takip edenler için bu arada Instagram adresim Örgü Diyalektik. Oradaki erkek atkısı Gül Biraz adı altında bu atkıyı görmüşlerdir, takip edenler için söylüyorum. Şimdi bu atkının introsunu çekiyorum şu anda ve atkı ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bu arada ben projelerimi yaptıktan sonra hiçbir zaman bloklama yapmadım ve bu atkıda onu kullandım. Hatta uzun süre önce bloklama yaptım. Şimdi bloklama nedir diye bilmeyenler için ise normalde biz aslında ütü yapanlar var ama ben hiçbir zaman ütüyü ya birkaç böyle küçük çanta yaptım denemelerde tabii ki yaptım, daha düz gözükmesi için. Ama şu anda bloklama sonrasında atkının görünümünü görüyorsunuz. Aslında ütü yapılmış gibi ve içi de şu şekilde. Normalde biz küçük bir kabın içerisine su koyduktan sonra ben hafif böyle normal sıvı deterjan koydum ve çok yavaş şekilde ıslatarak şu şekilde komple ıslattım. Sonrasında o suyu tekrar döktüm çünkü içerisinde biraz deterjan olduğu için yeniden su koydum ve ılık bir su. Aynı şekilde ıslattım. Sanki duruluyormuş gibi, durulama gibi de düşünebilirsiniz. Yaptıktan sonra en son şu şekilde yavaş yavaş ama şöyle sıkarak bunu rulo haline getirdim. Ve bir tane kullanmadığım, aslında <laughs> kullanıyordum, şu an kullanmıyorum, havluya aynı şekilde bunu bu şekilde sararak, altında da havlu var ve havluyla birlikte sararak şu şekilde sardım, sardım, sardım ve iyice sıktım. Suyunu aldım demek istiyorum aslında. Sonrasında da düz bir zeminde onu, zaten iki kat bu, açarak düz şekilde kurumasını sağladım. Ve sonrasında da böyle bir sonuç oldu. Bloklama bu işlemi yaptıktan sonra genelde onun özel bir ne derler, sehpa değil ama alt bir içeriğini tam bilmiyorum. İğneleyerek aslında düz bir zemin içerisinde onu kendi haline bırakarak da yapılabiliyor. Ve bu şekilde de sonuç oldu. Bunu bir daha yapar mıyım? Evet, yaparım. Bence çok güzel bir sonuç oldu ve aynı zamanda da İlk yıkama gibi de düşünebilirsiniz. Ve bence güzel bir teknik. Çünkü ben hiç uygulamıyordum ve bu şekilde yapabilirsiniz diye düşünüyorum ve bunu da paylaşmak istedim. Aslında ben bu atkıyı çok uzun süre bitirdim ve uzun süre önce bitirdim ve bölümleri şu anda hepsi mevcut ve ara ara zaman dilimleri içerisinde göreceksiniz. Ben genelde birkaç proje koymaya çalışıyorum şiş ile alakalı olarak. Dolayısıyla ben bu projede şiş kullandım ve düz ve sadece düz örgü var burada. Ters örgü kullandım, <laughs> hatırlamaya çalışıyorum. Arkadan evet ters, düz ve ters örgü, daha doğrusu bu projeyi yapabilmek için düz ve ters örgüyü bilmeniz gerekecek. O yüzden de eğer hiç şiş bilmiyorsanız ve nasıl düz örgü, ters örgüyle ilgili de benden böyle bir video bekliyorsanız yine videonun altına bunu belirtirseniz elimden geldiğince ben de bildiklerimi sizinle paylaşabilirim. Ben de çok fazla yapmıyorum ama gördüğünüz gibi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burada renkleri kullanarak bu şekilde desen oluşturmaya çalıştık. Sadece burada renkleri kullanıyoruz. Biz renklerle oynayarak bu şekilde desenleri ortaya çıkarabiliriz. O anlamda da bir örnek olabilir. Ben videonun devamında olan kısımlarda şiş, kaç numara şiş kullandığımla ilgili vesaire bütün bilgileri zaten göreceksiniz. İlk birinci bölümde de aynı zamanda göreceksiniz. Ana renkten bir yumaktan sadece bu kadar kaldı gördüğünüz gibi ve bu şekilde de ara renkler var. Dilediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Ölçü de aynı şekilde dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Sonrasında ben içe doğru bir düz örgü olduğu için her zaman içe doğru bir şu şekilde bir kıvrım olur biliyorsunuz. Onu kapamak için ise kenarlarında bu şekilde bir tığ örgüsü yaparak kenar gittim. Bu da opsiyonel. Daha farklı şekilde de elbette yapabilirsiniz. Hatta bloklama yaptıktan sonra şuradaki en son ana renkle yapmıştım ama keşke kendi rengiyle <laughs> yapsaydım dediğimde oldu. Bu benle ilgili bir renkle ilgili bir kısımdı. Bunun dışında ilave ne söyleyebilirim? Yani şiş örgüsüyle ilgili biraz farklı projeler koymayı düşünüyorum ve siz de örneğin bere, atkı, şal gibi ajurlu özellikle. Çünkü ajurla gerçek ajur sınırsız gibi geliyor bana. Çok farklı şeyler yapılabilir. Biraz bence kullanmaya başlayınca ajurla ilgili farklı desenlerde buldum ve onun farklı projelerde yapmak istiyorum.
Biraz şiş örgüsüne dalalım diyorum. Bu şekilde umarım siz bu projeyi yaparken beğenmişsinizdir. Ben en sevdiğime hediye edeceğim bunu. Çünkü onun için ördüm. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz veya farklı yerlerde değerlendirebilirsiniz. O yüzden de desen tekrarını kime yapmak istiyorsanız büyüklüğünü de desen tekrarını sıklığı ve azlığıyla ölçüsünü ona göre belirleyip ayarlayabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi Instagram adresimi bilmeyenler için Örgü Diyalektik ve beni farklı projelerde de takip ediyorsanız veya önerileriniz varsa videonun altına yorum yaparak benimle birlikte olduğunuzu hatırlatırsanız, <laughs> çünkü sizin benimle birlikte olduğunuzu hatırlamaya da ihtiyacım var. Bunu çok sık yinelemeye başladım ve yineleyeceğim de açıkçası. Çünkü abone olun demiyorum ama bir şekilde de benimle olun demek istiyorum. Çünkü kendi kendime anlatmak istemiyorum. Bunu ara ara söylediğim gibi. Bu da sanırım doğru bir istek diye düşünüyorum ve bunu da anlayacağınızı düşünüyorum. Yorum yazmasanız bile bir tane bir emoji koymanız bile, olumsuz bile olsa bu benim için bir yorumdur. O anlamda bu konuda hassasiyetim oluştu ve bu anlamda hassasiyetime saygı göstereceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde Gül Biraz atkının introsu bu şekilde. Umarım projeyi yaparken keyif alırsınız ve proje bitiminde de doğru yere gider. O halde farklı projelerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.